Günün sonunda kazanan Iga Swiatek. Yani böyle bakıldığında Swiatek bir girdiği turnuvadan şampiyon çıkmayı başardı ki son 23 maç 22 galibiyet. Bir yandan da yine tüm o maç içerisinde turnuvada ne yaşanırsa yaşansın olağanüstü bir istatistiğe büründü tekrar.
Evet, alışık olduğumuz Swiatek'i izlemek açısından bence çok iyi oldu. Ki final maçında da şunu gördüm, hani seninle de burada konuşuyoruz aslında seviyesi çok aşikar ve çok iyi gidiyor. Ama bir yerlerde böyle artık kritik anlarda yönetmeyle ilgili biraz hayal kırıklığına uğramayla ilgili sıkıntılar yaşıyordu. Özellikle son maçlarında. Ama bu turnuvada şunu söyleyebilirim. Özellikle Rybakina maçında hani rüzgar çok dedik. Aslında rüzgarın çok olduğu, görece bence Rybakina'nın daha agresif oynamaya başladığı maçın en başında ve skor anlamında da üstünlük sağladığı bir maçta ben özellikle Swiatek'in inanılmaz anda kaldığını, çok hırslı olduğunu ve her anı da çok iyi yönettiğini düşünüyorum. Yani uzun zamandır aslında istediğimiz Swiatek'i o anlamda sanki tekrar geri döndüğünü gördüğümüz bir maç oldu.
Hiç kopmadı. Tam bir final maçı oynadı yani aslında.
Hiç kopmadı. Yani şimdi çünkü artık minik minik zorlanmalar yaşıyor ve işte hep adından söz ediliyor, acaba devam edecek mi bu diye. Ve günün sonunda hani özellikle böyle bir maça ilk set 4-1 geride başlamak çok kolay değildi bence. Ki baktığında Rybakina daha iyi yönetiyordu. Maçın başında birazcık daha açıları, o aslında hani işte paraleli ve çaprazı daha iyi bulan isim Rybakina iken bir anda 4-1'den sonra bambaşka bir akış gördük. Ama orada da şeyi konuşmak önemli bence. Hani orada bazı anlar çok küçük gözüken, evet, ama çok büyük etkiler yaratabilecek de anlar olabiliyor.
Orada ne oldu işte, evet.
Bilmiyorum, belki sen orada hani durumda ne oldu diye bize belki anlatabilirsin.
Şöyle 4-1 iken skor, sandalye molası gelecekti haliyle. Oraya gelirken işte bir sakatlık geçirdi, raketin bacağına gelmesi. Ya bir şanssızlık öte doğrultusunda bir sakatlık geçiriyor aslında.
Evet.
O bence birçok kişi de baktım aynı şeyi yazmış zaten maç bittiğinde. Kırılma anlarından bir tanesi, belki de başlıcası maçın. Orada ritmini biraz kaybettiğini söyleyebiliriz Rybakina'nın. Mental anlamda olur, fiziksel anlamda olur, ne dersen de adına. Çünkü çok ciddi aklı kaldı bir. İkincisi, yine yayından önce konuşuyorduk seninle. Kaan Demirel bu maçı anlatmıştı. O da ısrarla, çünkü konuştuk, vurguladı o kısmı önemli diye. Iga Swiatek'in antrenörüyle sürekli diyalog halinde olması, normal şartlarda o kadar uzun sürmeyecekken o boşluğu antrenörüyle diyalog halinde geçirmesi sanki gidişatı etkiledi. Şuna katılmıyorum bu arada. Yani doğrudan öyle bir an yaşanmasaydı, bunlar olmasaydı Rybakina kesin kazanırdı şeklinde çok fazla yorum gördüm. Ben ona o kadar katılmıyorum. Herhangi bir şey bu kadar etkilemez bence. Ama o süreç maçın önüne geçti belli yerlerde gördüğüm kadarıyla.
Yani şöyle, öyle bir an zaten büyük bir sakatlık olmadığı müddetçe bu seviyede artık etkileme ihtimali bile yok bence.
Aynen öyle. Bu yüzden denecek bir şey değil artık.
Hani değil ki aksine zaten hani hızlı dönülen tekrar bir maç. Buradaki bence en büyük etki biraz Rybakina'nın düşüşünden de ziyade bence burada Swiatek'in Birazcık da oyunu üçüncü gözler tarafından farklı şekilde görerek yeni taktikle tekrar oyuna girmesi. Çünkü 4-1'den sonra gözle görülür bir şekilde Świątek'in daha agresif oynamaya başladığını gördük. Yani 4-1'e kadar daha oyunda kalmaya çalışıp aslında Rybakina'yı biraz hataya sürüklemeye çalışırken 4-1'den sonra daha agresif ve agresifliğiyle birlikte hata oranı da azaldı. Yani normalde daha agresif olduğunda hatasının da daha yüksek olduğunu görüyoruz ama ritmi çok iyi bulduğu için agresiflik aslında daha az hatayı da ironik bir şekilde beraberinde getirdi.
Evet.
Ya bu tarz şeyler aslında şu açıdan çok önemli yani. Sonuçta onu en iyi tanıyan antrenörleri ve oyunu sonuçta antrenörler çok iyi okuyor. Ve orada minik bir destek alması bile maç sonundaki bu arada açıklamasında da var. Yani orada aldığım antrenör ekibimden de aldığım minik taktiklerle birlikte yeni bir yol haritası çizdim kendime ilk set ve sonrasında da işime yaradığını gördükçe daha da motive oldum diyor zaten.
O doğru zaten. Tabii ki. Olmaz mı? Ben sadece hani öyle olmasaydı böyle olurdu kısmına katılmadığımdan bahsediyorum. Sen de katılmıyorsundur herhalde.
Bence her türlü gene evet yani bence de yani Swiatek yine bir yerde yolunu bence bir yerde hani tekrar farklı bir şekilde bulacaktı.
Tabii ki etkiledi, etkilemez mi? Maç değişti.
Çünkü maçı bence çok daha fazla isteyen, çok daha ne yapacağını bilen taraf oydu. Tabii Rybakina için yani 2024'de inanılmaz başladı bu arada. Yani acayip iki tane şampiyonluk, bir tane finalle şu anda başlamış oldu. Biraz sanki böyle ikinci sette çok sınırlarını da zorlayamadı gibi geliyor bana. Yani hem belki bir yorgunluğun etkisiyle hem de belki orada hani o maçın içinde kalmaya dair zorlamaları, hani zorlanmasıyla birlikte bence her anlamda hem fiziksel dayanıklılık hem mental dayanıklılık hem de taktiksel olarak Swiatek bir tık daha üst seviyedeydi diyebiliriz.
Tiebreak'i o alsaydı iş değişirdi mesela.
Ya orada gene evet bu kadar net gitmeyeceği kesin.
Bu kadar net gitmeyebilirdi ikinci set. Kırılma yerlerinden bir tanesi o bence.
En önemlisi tiebreak.
Sakatlık, antrenörle konuşma vesaire derken esas tiebreak.
Ki tiebreak'te zaten 6-6 oldu aslında. Yani orada çok evet yani çok kritik yerlerde ki bu arada Rybakina aslında set puanı da attı.
Evet, ona 8 tiebreak bu arada.
Oradan alamadı.
İşte onu diyorum. Orası kırılma yeri aslında.
Evet, o yüzden işte mental olarak ne kadar dayanıklı, ya bu seviyede artık oradaki en ufacık aslında puanları orada elde ediyor olmak zaten maçın sonucuna çok büyük katkı sağlıyor.